Evet sevgili Aret Vartanyan'la sizleri dinlemeye devam ediyoruz. Sevgili seyircilerimiz, dertler dinledikçe azalıyor, sevinçler paylaştıkça çoğalıyor. Dertleri olanlar bizi arıyorlar. Ee, biz de bir e, dost sesiyle sizi dinlemeye çalışıyoruz. Uzmanımız yol gösteriyor. Nerede ne hata yaptığımıza birlikte bakıyoruz. Ya da şöyle söyleyelim, ilişkimizi nasıl yönlendirmemiz gerektiğini, yaptığımız hataları nasıl yol yakınken çevirebileceğimizi konuşuyoruz. Hadi bizi arayın. İsminiz önemli değil, bulunduğunuz şehir önemli değil. Sadece ve sadece derdinizle ilgileniyoruz. Alo. Alo.
İyi yayınlar Nur Hanım.
Çok teşekkür ederiz. Buyurun.
Ee, şimdi ben bir konuda sizden destek almak istiyorum.
Elimizden ne geliyorsa her zaman buyurun.
Şimdi eşimle benim iki sene önce bir problem yaşadım.
Hı hı.
Ee, yani eşime ben kendimi inandıramadım hatta bu konuyla ilgili.
Hı hı.
Eşim kendisini aldattığımı düşünüyor. Hani biz iki senedir de birlikteyiz ama ufak tefek sorunlarımız çıkıyor.
Hı hı.
Ee, evet ben bir kadını aradım ama ilerisine gitmemek şartıyla aradım.
Eşiniz sizi bir kadınla yazışırken mi yakaladı ya da aradığınızı nasıl yakaladı?
Telefonumda kayıtlıydı. Yani kadını farklı bir isimle kaydettim ben telefonu.
Hı hı. Neden farklı bir isimle kaydettiniz bu kadar masumsa eğer?
Yani işte e, ben de anlayamıyorum ama bir anlık hani şeytana uymak mı diyeyim, cahillik mi diyeyim.
Hı hı.
Yani bir anlık böyle hani internette gezinirken gördüm. Hani biliyorsunuz hani nasıl olduğunu ben de anlamış değilim ama bir anlık oldu öyle bir şey.
Hı hı. Peki. Kadınla nerede tanıştınız? Nasıl başladı ilişki?
Kadınla tanışmadım, yüzünü dahi görmedim. Sadece internette bir telefon numarası vermişti, oradan aradım.
Ha, internetten yazıştınız, telefonlarınızı aldınız. Ee, kadının ismini ne diye kaydetmiştiniz telefonunuza?
Cergi bozanlar diye kaydettim.
Ne diye kaydettiniz?
Cergi bozanlar.
Cem gel bizim.
Ha, peki bunu karınız nasıl anladı bir kadını başka bir isimle kaydettiğinizi?
Ee, bir pazar sabahıydı galiba, evde çocuklarla bir tartışma yaşadım.
Evet.
Ee, o tartışma esnasında iki tane telefonum vardı. Biri şirket attım, biri kendi özel attım.
Hı hı.
O tartışma esnasında iki telefonu da evde sinirle unuttum, çıktım. Yani o şekilde yakalandım.
Yakaladı. Ama siz sadece kadınla telefonda yazıştınız. Herhangi bir şekilde karşılıklı yüz yüze gelmediniz.
Evet. Yazışma yok, yazışma yok.
Ha, telefonla konuştunuz.
Sadece aradım. Bir iki defa aradım.
Hı.
Onun dışında da bunun ötesine gitmedim. Yani ben eşime de şey söyledim. İyi ki dedim sana yakalanmışım.
Tamam. Peki sizin burayı aramanız, e, ya böyle bir şey yaptım, hata yaptım, ben pişmanım, karıma da kendimi affettirmek istiyorum.
Evet.
Bu işi nasıl çözerim mi?
Evet, evet, evet. Eşim de şu an zaten kendisi de yanımda.
Ha, yanınızda mı? Alayım mı eşinizi telefona müsaade ederseniz, yani eşiniz uygunsa.
Evet. Bir saniye, bir saniye.
Alo.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, hissettiğiniz duyguları bir kadın olarak çok iyi anlayabiliyorum. Bir gün kocanızın telefonunda başka bir kadının ismini değişik bir isimle görüyorsunuz ve o gün eminim başınızdan aşağı kaynar sular dökülüyor.
Evet. Aynen.
Ee, televizyonun sesini kısar mısınız? Ben kendi sesimi duyuyorum. Çok mutlu oluyorum böyle çiftler bizi aradıkları zaman. Bu programın asıl amacı bu zaten. Sorunu ortadan kaldırabilmek.
En etkili olan olur. En etkili olan o olur.
Şimdi bakın ben sizi sevgili Aret'le baş başa bırakacağım.
Evet.
Karı koca. İkiniz de oradasınız. Aret'cim, burada görev senin.
Evet.
Kaç doğumlusunuz? Niye sorduğumu söyleyeceğim size hitap etmek için. Ablamı diyeyim, kardeşim o samimiyeti vermek için söylüyorum bunu. Alo?
Alo.
Ha, e, kaç yaşındasınız?
kırk.
kırk, tam aynı yaştayız. O zaman tam akranızda. E, kocanız sizce size hayran mı bugün? Sizi arzuluyor mu? Size hayran mı? Bunları hissediyor musunuz?
Yok, hissetmiyorum.
İki sene öncesinden önce hissediyor muydunuz?
Yani sürekli bir sorun yaşıyorduk. Dört senedir de yaşıyoruz. Ee, aramıza bir soğukluk girmişti. Ee, yani şu anda da hissetmek istediğimi söylüyorum ama onu alamıyorum.
Tamam. O zaman şöyle iyi bir yerdeyiz. E, zaten beraber bizimle şu anda konuşuyor olmanız çok artı bir değer, iyi bir işaret bizim için. Ve aslında şunu mu söylüyorsunuz? Ben aslında bu evliliği sürdürmek istiyorum. Bunda bir sıkıntım yok ama ve lakin eşimin beni ne kadar istediğine, bana ilgi göstereceğine onu hissedemiyorum. Kadın olduğumu hissedemiyorum. En, o yüzden de korkuyorum yine yaşanabilir diye, yine beni aldatabilir diye.
Evet.
Doğru mudur?
Evet, evet, aynen.
Peki bunu eşinize sorduğunuzda, çok özür dilerim.
Ve eğer bunu... Tamam, yok estağfurullah canım.
Eşinize sordunuz diyelim ki bana bunu neden yaptın diye. Eşiniz ne cevap verdi size?
Şeytana uydum bir an. Hani e, farkında olmadan yaptığımı söyledi.
Ha. Peki bu cevabı sizi tatmin etti mi?
Etmedi. Çünkü ben kadınla konuştum.
Etmedi.
E, kadın birlikte olduklarını, uzun bir süredir dost hayatı yaşadıklarını, paramızı kendisinin yediğini e, ve e, özel hayatımızla ilgili bilgiler verdi.
Oo.
E, ki ben birlikte olduklarına inandım. Şu an acabalarım var. Neden yaptığına dair sürekli kafamda kuruyorum.
Hı hı.
Bunu kendim, kendimi bundan alamıyorum sürekli televizyon seyrederken günlük hayatımızda e, sürekli başıma geliyor. E, soru sorduğumda yine mi aynı şey diye e, tartışıyoruz.
Ama şimdi ben şimdi beyefendiyi gözetmek için söylemiyorum ama ya öbür taraftaki kadın yalan söylüyorsa evliliğinizi yıkmak için?
E, ispatlamasını istedim. Kadını bir yere çağıralım, konuşalım, e, karşılaştırayım, tanıyor mu, tanımıyor mu dedim. Ama bunu yapmak istemedi,
Doğru olan bu mu?
Şöyle bir şey var. Hiç, hiçbir şey olmasa bile özel hayatımızdan bilgiler varmış kadında.
kaçtı.
Tamam. Özel hayatınızdan ne gibi bilgiler vermiş mesela?
Artı
E, benim e, yatağımla alakalı özel hayatımla ilgili bilgileri var. Söylüyor, bunu yapıyordu, bunu yapmıyordu gibisinden bilgi veriyor.
bence az önce beyefendi de bize açık değildi ki. Bunların hiçbirini bilmiyoruz biz. Şimdi hanımefendiden dinliyoruz.
Bir dakika şimdi bak, çok çok güzel bir noktadayız şu anda. İki tane ayrı düşünce. Aslında siz kocanızı seviyorsunuz değil mi? Bu evlilik devam etsin istiyorsunuz değil mi?
İstiyorum ama sevgisini görmek istiyorum. Bu yuvayı yıkmak istemediğini söylüyor.
Tamam.
Kurtarmaya çalışmasını istiyorum.
Ee, kocamdan sevgi görmek istiyorum deyişinizi biraz açar mısınız? Ne bekliyorsun, ne istiyorsun, ne diliyorsun?
Böyle bir olaya gittiyse kesin diyorum yuvasını yıkmak istedi ve bana olan sevgisi bitmiştir, beni silmiştir ve o şekilde gidip yapmıştır diye düşünüyorum. Hani bana olan sevgisini ne bileyim hani beni kraliçe olarak mı gösterir e, veya taptığını mı gösterir ama görmek istiyorum. Benim karşımda sadece hani oturuyor, oturduğunu görmek istemiyorum.
Hı hı.
Sevgisini hissetmek istiyorum.
Hı hı. Peki o aldatma günü, yani o, o olayla karşılaştığınızda acaba bende bir eksiklik var diye düşündünüz mü?
Çok düşündüm, bunu kendisine de sordum. Benim burada eksiğim ne? Ne yaptım? Hak ettim mi? Neden yaptım diye sordum. Sadece merak ettiği için bir telefonla bir görüşme yaptığını, ötesine gitmediğini, iyi ki de bana yakalandığını, belki de yapabileceğini söyledi.
Evet. Neyi merak etmiş olabilir Aret?
Bence şu anda yanlış bir yolda gidiyoruz da şu, geçmiş yok. Şimdi ikisi beraber telefondalar şu anda ve bir şey yakalayacağız. Şu noktada geleceğim.
Sen beyefendiyi de al, alabilirsin.
Alacağım onu, alacağım şimdi. Şunun için söylüyorum. Ee, çok haklısınız. Ve hissettikleriniz de çok doğru. Ve şunda da çok haklısınız. Eğer böyle bir durum yaşandıysa bunun telafisinin yaşatılması lazım. Ama önce şunu söyleyeyim. Oradaki yalanlar, onlar, bunlar yaşandı ve yapıldı. Ama ne olur az önce Nur'un sizi getirmek istediği yer de orasıydı. O kadına aşık oldu, o kadını çok sevdi, artık beni sevmiyordu, artık beni istemiyordu. Sebep bu değil, bu olmayabilir. Sebep tamamen erkeğin o e, kabına sığmaması, saçma sapan erkek hikayeleri, işte erkeğin elinin kiri, light olmamak ve saçma sapan ya da cinselliği basit görmesi. Ama şimdi izin verin, biz bir erkek erkeğe konuşalım, olur mu? Bir, bir dakika ben abimi alayım.
Tamam. Veriyorum.
Tam bir aile programı. Vallahi ilişkileri kurtarabilmek adına elimizden geleni yapıyoruz.
Efendim?
Ama erkek erkeğiz. Ee,
Biz yokuz. <laughs> Siz varsınız.
bu ilişkiye devam etmek istiyorsunuz, öyle değil mi?
Alo.
E, duyuyor musun abi beni?
Duyuyorum.
Tamam. Bu ilişkiye devam etmek istiyorsun. Karınla beraber yaşlanmak istiyorsun. Doğru mudur?
Doğrudur.
Çok samimi bir soru soracağım. Karını arzuluyor musun? Karını özlüyor musun? Ona dokunduğunda ne hissediyorsun? Burada paylaşır mısın? Eğer burada, bak bütün derdimiz şu abi.
Eşi.
Bir kere bir halt yediğimizde bunun bedeli var. Bundan kolay kurtulamıyoruz. Ve zaten bir halt yedik, yanlış bir şey yaptık. Ve bundan sonrasında eğer bu olayı gerçekten kapatıp gerçekten ders aldıysak, gerçekten pişman olduysak, o zaman artık benim odağım, benim odağım o yanında kalmak istediğim kadın.
Evet. Evet.
Ve o kadın emin ol senden çok fazla bir şey beklemiyor. Sadece gerçeği bekliyor, samimiyetini bekliyor. Gözlerine baktığında ona karşı hissettiğini hissetmek istiyor.
Hı hı. Evet.
Biliyorum hani taktikler, kurallar hiçbirisine gerek yok. Onları koyuyorum kenara ama sadece şunu söylüyorum. Eğer gerçekten, gerçekten sarıldığında ona hissettirirsen buradakini, bu sorunu aşarız biz. Unutma ki yaraladın, yaralı ve bunun üzerine zaten artık bir de senin onu arzuladığını, ona hayran olduğunu hissetmeye ihtiyacı var. Burada artık erkeklik gururu falan yok. Onlar geçti.
Evet.
Gerçekten hissediyor musun? Niye bu soruyu burada soruyorum? Normal sorulmaz bu soru burada. Ama eğer burada sen bunu deklare edersen hepimize, o zaman bizim de elimiz güçlenecek, senin de elin güçlenecek hanımefendiye karşı.
Ben şunu sorayım mı bir kadın olarak?
Lütfen, lütfen tabii.
Sizden şunu rica edebilir miyim? Bu iş bu iş yaşandıktan sonra e, karınıza davranışlarınız değişti mi hiç?
Ne açıdan?
Yani mesela karınızın sizden beklentisi var. Onu sevdiğinizi hissetmek istiyor ve hissetmiyor benim anladığım kadarıyla.
Evet.
Ona ilgi göstermenizi istiyor, hissetmiyor bunu. Ve bir hata yapmışsınız. İnsan hata yaptığı zaman bunun telafisini bekliyor.
Evet.
Hiç bu adımları attınız mı ona karşı? Yani onun sesine kulak verdiniz mi?
Baktım. Evet.
Ne yaptınız mesela?
Yemeğe çıkarttım. Ee, evde güzel bir masa hazırladım. Pasta, mum. Özür diledim.
Tamam.
Bir meydan parkında diz çöküp çiçek verip özür diledim.
Ay çok tatlısın. Adam yapmış ya. Şimdi bak. Herkes bir hata yapabilir. Buna rağmen karınız hala sizin onu aldatabilme ihtimalinizi düşünüyor.
Ya, evet. Yani inanın Nur Hanım, ben eşimi canımdan çok seviyorum.
Peki niye yaptın?
Ya işte diyorum ya Nur Hanım, bir anlık hani e, ben o hataya düşecek bir insan değildim. Ben çevremdeki o tür insanları uyaran bir insandım.
Hı hı. Tamam.
Yani bu tür şeylerle ilgilendiklerinde yapmayın, yuvanız var, çoluğunuz var, çocuğunuz var. Yani nasıl diyeyim? Hani kendimi savunmak değil bu. Ben bir anlık şeytana uymak benimki.
Olur.
Hani ben iyi ki de diyorum ki ben karıma, çoluğuma, çocuğuma yakalanmışım.
İyi ki o gün bir tartışma yaşanmış. İyi ki o telefonları ben evde unutup çıkmışım. Belki de ben daha kötüye gidecektim.
Peki kadının iddiaları nedir abi? Böyle işte biz onunla yaşadık, dost olduk, işte özel hayatını da anlattı bana.
Evet.
O muhabbetler nereden geldi?
Ya o iddialar neden kaynaklanıyor Ares Bey? Kadın hayat kadını.
Evet.
Ha.
Yani tamam. Ya şey yapmayalım, öyle bir sınıflandırma yapmayalım da anladım.
Yani hayır şöyle bak şunu anladım ben zaten bunun en başında da.
İftira demek mi istiyorsunuz?
Kadın aslında sizin evliliğinizi yıkmak için karınıza yalanlar söylüyor. Öyle mi?
Aynen öyle. Ki hani şöyle bir şey var Nur Hanım. Şimdi e, bir şeyi yapmış olabilirsin. Yapmışsındır. Bunun ispatı vardır.
Hı hı.
Ben bu kadının yüzünü dahi görmedim. Yanına dahi gitmedim. Hani eşim bana diyor ki bunu ispatla. Şimdi olmayan bir şeyi nasıl ispatlamam lazım? Ona bir yardımcı olur musunuz bana?
Hiçbir zaman önermeyeceğimiz şeydir. Yani hep söyleriz, aldatılan birisi gidip diğeriyle görüşmesin, konuşmasın deriz. Ama sonuçta eğer ben sağlamsam,
Hı hı.
gerekiyorsa onu bile yaparım. Eğer bunu çok net söylüyorum bunu. Eğer son çare buysa. Kadın bir şeyler hisseder ama bak bizim konumuz bu değil. Hanımefendi
İyi de yani kadınla bir dakika yani kadınla yüz yüze geldiklerinde kadın, bazı insanlar var o kadar usta yalancı ki.
hissedersin. Sen hisseder, ben hisseder. Kadın hisseder ya.
Ha?
Kadın hisseder.
Yani hiç hissetmez.
Ya otur vallahi hisseder. Yani ne kadar hissiyat olursa.
Vallahi hissetmez. Öyle usta yalancılar var ki karşısına götürür kadını. Kadın der ki ben seninle birlikteydim, evime geldin ya bilmem ne. Ya siz bu dakikadan sonra bak adam hata yapmış, insandır, şaşar ve beşer. Hata yapmamak Allah'a mahsus.
O yüzden bir daha yapmayacağın konusunda net misin abi?
Net.
O zaman hep neyi söylüyoruz biz? Biz böyle e, tekrar buna devam ettiğimizde kendimizi enayi gibi hissedebiliriz, kullanılmış hissedebiliriz, sahte hissedebiliriz, sa- e, güçsüz hissedebiliriz. Hanımefendiye söylüyorum şu anda. Zaten eğer gitseydiniz çoktan giderdiniz. Bir kere gitmemişsiniz.
Tabii.
Bu ilişki devam edecek.
Adam diz çökmüş.
Pişmanlık gelmiş. Ben şu daha da ileri gideyim. Hikayeler gerçek olsaydı dahi beşer şaşar.
Evet.
Olur. Ama eğer gerçekten pişmanlık varsa ve bir daha yapılmayacağına dair kesin bir söz varsa ortada, izleyiciler diyebilirler ki Aret'ciğim söz verilir ne olacak ki?
Hı hı.
Ben de diyorum ki hanımefendiye söylüyorum. Siz devam edin ve gerçekten affedin, gerçekten mutlu olun, gerçekten yaşamaya başlayın. Ama bir daha aynı haltı yersek, bir daha bir şey yaparsanız da sorgusuz sualsiz infaz kapının önü.
Ya zaten bak adamcağızın buraya aramasının nedeni pişmanlık.
Şimdi biliyorum, biliyorum oraya getireceğim zaten.
Adamcağız her türlü şeyi yapmış. Bak hatalı, sonuna kadar hatalı. Biz şimdi han hanımefendiyi alalım telefona.
Bence bu işi bağlayıp bitirelim.
Tamam işte hanımefendiyi alalım.
Tamam, bağla bunu.
Asıl buradaki sorun şu anda hanımefendi. Yani onun gönlünü alması gerekiyor. Hanımefendiciğim hatta mısınız? Alo.
Alo. Hatta mı seyircimiz? Heh, hat mı düştü? Tamam, burada asıl
Yani ne olursa acaba, ne olursa devam, ne olursa takla diye kraliçe gibi hissetmek istiyorum.
heh, asıl burada hanımefendiye mesajların ne olacak?
İşte ben kesinlikle e, zaten beyefendi, ben bu arada şeyi söyleyeyim mi? Ben ses tonunu çok izlerim, titreşimlere çok inanırım. Bence burada ciddi bir halt yenmiş. Yani öyle ya da böyle. Ama gerçekten şu anda beyefendi pişman. Buna net söylüyorum. Bir daha yapabilir mi? Her insan yapabilir. Onun garantisi kimse veremez. Ama şu anda yapar mı? Yapmaz. Bu şans verilmeli mi? Verilmeli. İkinci şans verilmeli mi? Verilmeli. Hanımefendi diyor ki hissetmek istiyorum. Evet, bir sürede değil bu. Hayatın son noktasına kadar kadın her zaman sevildiğini değil. Sevilmek yetmez. Kardeşim de beni seviyor. Annem de beni seviyor. Babam da beni seviyor. Kadın olarak hayran olunduğumu, arzulandığımı, o bir dokunuştur. O bir koklamadır. O sarıldığında hissettiğindir. O onunla paylaşmak istediğin özel anlardır. Ayda bir kere karının yanına gidip ey canım falan diyorsan eğer, bunu herkes için söylüyorum. Hiç benim karımın neye eksik deme, çok şeyi eksik. Her kadın arzulanmak, beğenilmek, hissedilmek ister.
Ama her adam da ister de yani.
Sevgi yetmez. Geleceğim ama burada haltı biz yedik ya ondan. Erkek tarafı yedi ya ondan. Hatta belki ondan o dönem konuşsaydık diyecektik ki sen <laughs>
Bak şimdi erkeklerin tarafındayım bak şimdi. <laughs> Yani bak adamı sabah kalkar kahvaltı etmeden işe gönderir.
kesinlikle yüzde yüz katılıyorum sana. Yüzde yüz.
Adam işten eve gelir, yüzüne bile bakmaz. Anahtarın yok mu, kapıyı açsana der, ne zili çalıyorsun der. Değil mi? Yemeği önüne böyle tabağa tak diye koyar. Ama adamlar da istiyor. Onlar da değil mi? İki hoşgörü, hoş sohbet, ne bileyim. Bu karşılıklı yani, sadece kadın değil.
Öyle günlerin olur ki dertli günlerin olur, muayyen günlerin olur, şu olur, bu olur, o dediğin gibi de olur. Ama sonunda yatmadan önce de olsa gidersin, kocana bir sarılırsın, bir öpücük koyarsın. İyi ki senin gibi biriyle beraberim dersin. İşte canım dersin, hissettiğim dersin. Bunları paylaşmaya ihtiyacım. Bak şu serçe parmağının değmesi var ya. Hani beyefendi ya parka gittik, onu yaptık, bunu yaptık falan. <laughs> Şu değer ya, böyle burada hissedersin bir şeyi. Eğer bu his yoksa, eğer bunu hissetmiyorsak, yani saraylara götürsen, istakozlu masalar yapsan fayda etmez.
Parka götürmüş, diz çökmüş.
Yetmez.
Evde güzel güzel yemekler hazırlamış.
Kendine dön şimdi, gerçekten aşık olduğun, beraber olduğun erkeğin sana hayran olduğunu hissetmek istemez misin?
Tabii canım.
Ve bu birinci şey değil midir? E seni çok seviyorum hayatım.
Yüzde yüz.
Aşkım seviyorum tabii. Bu mu? Bu değil.
Yok, doğru. Hissetmek ister. E, hanımefendi de eğer gerçekten bu işe şu dakikadan sonra bir sünger çekecekse hiçbir şekilde o, o defteri açmaması lazım bir daha, değil mi?
Öbürüne ihtiyacın var, dokunmaya, hissetmeye.
Tek bir şey konuşmaması lazım.
Hangi ilden olduklarını bilmiyoruz ama ben sana rejiye söylüyorum.
Hı.
Eğer şeyse, yakınlarda bir yerlerdelerse gelin bunu ofiste buluşalım. Ben davet ediyorum atölyeme.
Ay çok tatlısın Aret ya.
İki karı koca gelin, sohbet edelim.
Seviyoruz seni.
Kahveler, çaylar da var bol bol.
Aret Vartanyan.
Ee, oturalım bunu paylaşalım. Burada çok güzel hikaye var burada.
Çok teşekkür ediyorum sana.
Çok güzel. Yok bir şey değil.
Seyircilerime gösterdiğin özenden dolayı bu evliliği kurtaralım. E, rejiye arkadaşlarımıza söyleyelim. Telefonunu alsınlar. Sevgili Aret sizi arayacak.